Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru ciltler için çalışıyoruz. Kuru ciltlerde nem bombası yaratıp gençleşmek, kırışıklıklardan kurtulmak çok basit. Ve bunun için bir tane avokado, bir tatlı kaşığı yoğurt, bal gerekiyor bize. Bunu limonu koymamın nedeni, benim cildim yağlı ama ben yine de bu maskeyi yapıp kırışıklıklarımdan kurtulmak istiyorum diyenler için olacak. Avokadomuz çok yumuşamış, artık iyice olgunlaşmış olması gerekiyor. Avokadonun hepsini de kullanmayacağız. Çünkü çok fazla gelir. Çeyrek avokado kullanacağız. Bunun için avokadomuzu kesiyoruz. Evet. İçi gördüğünüz gibi iyice olgunlaşmış. Avokadoyu güzelce kabuğundan iyice temizleyip arındırdıktan sonra eziyoruz. Ezme işlemini tamamladıktan sonra yoğurdumuzu, balımızı ekleyeceğiz. Avokadomuz iyice ezildi. İçine bir tatlı kaşığı yoğurt karıştırıyoruz. Balın markası görünmesin diye ben balı devirmiştim. Bir tatlı kaşığı balımızı karıştırıyoruz. İyicene homojen bir şekilde birbirine karışana kadar karıştırmaya devam edelim. Bu kremi yıkanmış, temizlenmiş cildimize sürüyoruz. otuz dakika bekledikten sonra yıkıyoruz. Evet, şimdi bu kuru ciltler için hazır. Ama ben bu maskeyi kullanmak istiyorum. Benim cildim çok yağlı diyenler içinse ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı içine limon sıkıyoruz. Limonun leke açıcı özelliği de olduğu için lekelerinizi de açacaktır. Yalnız şunu söylemeden geçmeyeyim, yaz aylarına geldik artık. Bunu kışın da kullanmanız gerekiyor ama özellikle yaz aylarında lütfen güneş koruyucu kullanmadan dışarı çıkmayınız. Yaptığınız maskeler E, cildinizi düzeltmek için kullandığınız hiçbir ürün işe yaramıyor o zaman. Özellikle akşamları bu maskeleri yaparsanız çok daha verimli olur. Bu maskeyi haftada iki gün yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi kuru ciltler içine limon sıkmayacak. Ama ben maskeyi yapmak istiyorum, cildim de çok yağlı, ne yapabilirim derseniz de bir tatlı kaşığı limonu karıştırıp o şekilde maskenizi yapacaksınız. otuz dakika bekledikten sonra maskenizi soğuk suyla yıkayacaksınız. Kullandığınız herhangi bir nemlendiriciyi süreceksiniz. Maskenizi akşam yapmaya özen gösterin. Gündüz yapıyorsanız da dışarı çıkmayacağınız saatlere denk getirin lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklemek için beğenmeyi unutmayın. otuz dakika sonra görüşmek üzere. otuz dakika geçtikten sonra elimi yıkadım soğuk suyla. Ben kendi hazırladığım kremimi sürüyorum. Normalde bu gece kremi, yalnız ben o kadar çok beğeniyorum ki bunu. Gündüz gece fark etmiyor. Nemlendirici olarak kullanıyorum. İnşallah bu kremi de çekmek nasip olur. Bu şekilde ve aradaki farka bakar mısınız? Bir e, maske yaptım. Renk farkı acayip derecede ve cilt tonu değişiyor. Bu maskeyi haftada iki gün yaptığınız sürece çok memnun kalacaksınız. Şimdi avokadomuzun geri kalanını bir gün sonra yapmak şartıyla saklayabilirsiniz. Kalanını da afiyetle yiyebilirsiniz. Ve ben şimdi yüzüme maskemi sürmeye gidiyorum. Siz de yapıp memnun kalırsanız yorumlarda yazarsınız. Devamı gelir bu maskelerin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.